Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdal. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayız. <clears throat> Bugün e, sizlerle birlikte e, Minecraft hayatta kalma bölümü çekeceğiz. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere günlerdir hiç video gelmiyor. Bunun nedeni size önceden de dediğim gibi e, şeyden dolayı arkadaşlar. E, tatillerde çekeceğim için üç ay tatile bildiğiniz üzere çok az vakit kaldı. Bu yüzden de bugün e, videoyu atayım dedim. Neyse, videoyu uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar e, önce haritanın adını yapalım bence. Erdal olsun. Kaybetmeyelim diye haritaları. Arkadaşlar ve bildiğiniz üzere ben envanter koruyu açıyorum. Envanter korusuz oynayamıyorum. E, yani sonra e, niye şey yaptın falan. Yani e, niye ha, envanter koruyu açtın falan diye mi yapıyorsun diye söylemeyin arkadaşlar. Siz bana söyleyin yorumlarda. Sizce envanter koru açık kalsın mı kalmasın mı? Öbür bölüme kadar söyleyeyim, ben de ona göre kapatayım ya da açık kalsın. Neyse. Of, müthiş bir yerde doğduk arkadaşlar. Yani bu şans anca bana çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şimdi benim kuzenim buradan beni izliyorsa gördüğü üzere her zaman bana Ladin, orman gibi yerler çıkıyor. Görsün yani. On şansına fazla çıkmıyor arkadaşlar. Buradan ona gülümsüyorum. Neyse. Şöyle kır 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 şu odunları da kırıyorum buradan. Ee, hadi hadi hadi. Neyse, çabuk bir şekilde taş devrine geçeceğiz arkadaşlar. Çabuk. iki, bir. Çabuk. Arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, acele acele işe şeytan karışırmış. Ben de bu yüzden acele fazla etmeyeceğim. Ve arkadaşlar ben bir nokta on dokuzda oynuyorum. E, beta sürümü olduğunda normal Minecraft'ta, gerçek Minecraft'ta orijinalinde e, şey yok, bir nokta on dokuz sürümü yok. Ben e, şey indirdim arkadaşlar beta sürümü olduğundan. Neyse, kırıyorum bayağı bir taş. Bir e, yirmi tane kırsam yeterli olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar biraz hastayım maalesef ki. Fazla biraz sesim kesilebilir. Sonra abi niye sesin kesildi falan demeyin. Neyse, şu şunu atalım şöyle şuraya. İsraf da değil bence. Bana göre öyle. Neyse şöyle alalım. Bunu da geçelim şöyle. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Şöyle aha koyun da çıktı arkadaşlar. Şu koyunu iki dakika keselim. Akşam olunca sıkıntı çekmeyelim.
Şöyle tamam, bir, bir tane de taşı oraya yanlışlıkla koymuşuz. Şöyle bir tane de balta. Çabuk gelişiyoruz bence. Şöyle bunları da şöyle şuraya koyalım. Şunu şöyle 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 mesne şöyle şöyle şöyle. Dur ya şuraya. Arkadaşlar şöyle şöyle. Ve arkadaşlar üç. İlk en önemli oyun başında yapacağınız üçlüyü yaptık. Tahtadan ya demirden ya elmastan ya da altından ya da taştan yapılır bu üçlü. Bence bu üçlü çok iyi bir üçlü. Biraz odun kazacağım. Belki ev falan yaparız. Ama ev yapacağımızı düşünmüyorum. Zaten e, iki gün daha bulursak şey yapacağız. Yatak yapacağız. Akşamlarda geçirebileceğiz. Şöyle kırıyorum bayağı bir. Şurada da bir tane domuzcuk var. Yemek sıkıntısı çekeceğim diye düşünüyorum. Çünkü zaten arkadaşlar e, bildiğiniz üzere köy çıkmadı bu sefer. Şansımıza. Koş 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 koş. Şu koyun değil miydi lan? Benim için arkadaşlar yemek koyun yemekten daha önemli. Çünkü uyumak için yani arkadaşlar yani yatak daha önemli bence. Şöyle kır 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 kır. Şu tavuk muydu aynen ya. Tavuk çok fazla çıkıyor arkadaşlar bir nokta on dokuzda. Nedenini ben de bilmiyorum. Çok çıkıyor ya. Orman fark etmez. Her yerde çok fazla çıkıyor. Sadece çıkmadığı yer buz dünyası mı? Şuna ne deniyor arkadaşlar ya? Buz dünyası mı ne? Ona öyle bir şey deniyor. Şöyle kırıyorum bayağı bir ağaç. Şöyle kır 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 bayağı bir ağaç kıralım, baltamız kırılana kadar. Sonra da ev yaparız. Bence balta kırılana kadar arkadaşlar yapmayalım. Bence şu taraftaki odunları keselim. Çünkü bu, bu yere ev yapsak güzel olur diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Şöyle e, kırıyorum. Ve arkadaşlar az önce e, şarjım yirmi e, şarjı falan tak dedi arkadaşlar. Ama ondan özür diliyorum arkadaşlar. Yani pardon. Şarja takmayı unutmuşumdur. Yani çünkü video heyecanı beni tutamıyor arkadaşlar. Yani video aklıma gelince direkt çek, çek, çekiyorum. Ee, bu yüzden de yani şarja da bakmıyorum. Hiçbir şeye bakmıyorum, anladınız mı arkadaşlar? Şöyle koş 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 koş. Şuradakiler yeterli bence. Burayı kazdıysak şuraya da güzel bir ev yapsak idare edeceğiz o evleri. Küçük büyük fark etmez. Bu ilk bölümde evimizi yapacağız. İlk bölüm ev. Hadi bakayım arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar yanıma geldi, beni kes falan dedi ve bir tane domuz daha. Domuz diyorum arkadaşlar, pardon, koyun. Koyun gel bebeğim burada. Ana burada, burada ne var arkadaşlar?
Ama burası taş yeri. Şurada biraz kömür kazalım. Şöyle evimizi aydınlatmak için bir tane çıktı. Neyse. Bir şey olmaz. Aha burada da biraz, biraz var. Şöyle kırıyorum bunları. Arkadaşlar köm bir tane kömürü kazdığınca on binlerce çıkıyor. O yüzden almayacağım fazlasını. Madeni ince zaten olacak bayağı bir. Biz yerimize dönelim arkadaşlar. Gidelim evimizi yapalım ilk bölümden. Ve bitirelim bu bölümü. Evi bitirdik. Bu bölümde arkadaşlar evi biraz küçük yapacağım. Bildiğiniz üzere ilk bölüm yani. Yani cam bile olmayacak bence. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Ama burası boşalmış. Aynen burası boşalmış arkadaşlar. Şu ağaç kaldı, biraz büyük bu. Bunu kesmek zor olacak ama bunu kesip hemen geliyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar kırdım. Yani bayağı bir baltanın canı gü gitti gördüğünüz üzere. Neyse şunları da kıralım iki dakika arkadaşlar. Kırılırsa da kırılsın neyse. Biz evimizi yapmaya başlayalım. Şu odunları çevirelim öncelikle. Şöyle tamamdır. Şunları da çevirelim. Hop. Bunlar da bir tane daha stek çevirsek yeterli bence. Bence de fazlasına gerek yok diye düşünüyorum. Aç, açlığımız şey oldu bile gördüğünüz üzere. bir, iki, üç, dört. Burası düşer herhalde. Kırdım diye düşünüyorum bayağı bir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurası da on bir olsun. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar en se sevmediğim şeylerden bir tanesi böyle yukarı çıkmak arkadaşlar. Şu e, e, adım sayarak en sevmediğim Minecraft'ta şeylerden bir tanesi bu. Ev yaparken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tam buraya yapıyoruz. bir, bir dedik ya daha yeni. bir, iki, üç, dört. Bu ağaç ne kadar bu olur herhalde. Şimdi, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tam buraya. bir, iki, üç, dört tamamdır. Şimdi şuralar yapıyoruz. Şöylemesine. Evin geriye kalan yeri arkadaşlar bir dahaki bölüme kalma şansı var ama ben kaldırtmayı düşünmüyorum. Ama yani cam yapmayacağız evi. Bir dahaki bölümde cam e, ol, olma şansı var, hatta olacak. Şöyle yapıyorum şuraları da şöylemesine hop.
Arkadaşlar ben her video çektiğimde şu arkadaşımız diyor ki e, niye şey yapıyorsun? Ta, çekiyorsun ama oyunu bitirmiyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar oyunu bitirmek bildiğiniz üzere o kadar kolay değil. Bu yüzden ben de yani bitirmeye çalışıyorum ama bitiremiyorum maalesef ki. Ama ben e, çoğu kez başka daha video kanalım olmadığı zamanlarda ben çok bitirdim oyunu. Bu yüzden yani e, yani kaç aylardır hiç Ender Dragon'u kesmedim. Yani yani direkt bu seride bile şey yapsak arkadaşlar, e, Ender Dragon'unu kesmeye çalışsak bile yani öldür, öldürebileceğimizi düşünmüyorum. Neyse, uzatmayalım. Akşam oluyor. Şimdi bir tane daha koyun bulursak uyuyacağız da neyse. Sıkıntı yok. Evi temelini attık bence. Evin neredeyse hepsini yaptık. Şöyle bir beş dakika daha süremiz var. beş dakikada yani yaparız diye düşünüyorum. Cam yerlerini yapacağım ama neyse kapatalım direkt arkadaşlar. Boş verin camlar, camlar yapmayacağım demiştim. Bir dahaki videoya kalsın bu camlar bence. Neyse, o bu bölüm çok güzel. Gün batımı oluyor. Gün batımını izlemek diyeceğim de of of ya. Şimdi bunu bir saat kıralım mı arkadaşlar? Kılıçla daha hızlı kırılır. Kılıçla kıralım. Şimdi şöylemesine hop yaptık bunlarda. Şurası tamam, şurası tamam değil. Şurasını yapalım. Şurayı, şu beyaz huş odunu arkadaşlar şey sandım. Ee, koyun sandım. Şöyle yaptım. Neredeyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik diyelim. Şurayı da yaptıktan sonra şu tarafı. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Saklandım arkadaşlar buraya bu yüzden. Görüşmek üzere. Bay bay.